Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Red Ball 4 5. bölümü. 5. bölümü. Galiba. Galiba. Yok pardon. Arkadaşlar siz bakarsınız ya. Yayıncı siz bakarsınız. Kesin ben şu an olduğunu unuttum. Şimdi bunu bitir. Oğlum ben bunları bitirdim. He, 30 kalmış. En son box. Küçük küçük box şimdi. Gel. Gel baba. Gel gel. Gel. Seni duvardan bekleme. Hayır. Allah. İkili değil mi bu sefer? Ha, ikili değilmiş. Ama ikiliymiş. Gel bakayım oraya boksçuğum benim. Ay ay. Oy. Ay. Nasıl öldüm? <laughs> Ben şimdi aslında duvarına bakacağım. Ay ya, en son boşta kalmış da. Nereye kaçalım sen? Neyse boşta bakacağım. Ya oğlum ben iyi miyim? Kafam var mı acaba benim? Oğlum bu ne? İyi miyim lan ben bugün? Bugün kötü şey galiba. <laughs> Bugün mutluyum tuttu. Ben normalde ben çok kolay yenerdim. Aa, kafam gitti. Hayır. Yine ölemem. Sakın yine ölemem. Yine ölemem. Asla. Asla ölemem. Evet, peki böyle giderse ben bunu çok rahat bir şekilde yenerim. Ölüyorum lan aşağı. Oy gidiyordum. Oğlum çok zor. Aa, what? Ninja. Hayır. Hayır. <laughs> Kapıyı yiyeceğim ya. Neyse. Şuradan. Aa, kafam indi. Gel bakayım sen.
Çok güzel vuruyor mu? Ne zaman şerbet dursam kafam iniyor neden? Lan şaka mı? Bir canım var. <laughs> Aa, kafam indi bir de. Ama şanslıyım. Bekle, bu sefer çok odaklanmam gerekiyor. Allah geliyor. Öküz geliyor öküz. Ben niye buna güveniyorum? Vurayım artık şuna. Kesin kafam inecek değil mi? İnmedi. Ay vuramadım. Çok zor. Acayip zor. Biraz zıpla. Oy ben boşa gidiyordum. Lan! Yok ben nooblaşmıştım. Noob'um bayağı. Artık beynimi de gitti de kafam inecek. Evet. Arkadaşlar şu an ben boş hiç vuramıyorum oğlum. Hala boş 3 canı var. Oğlum yine vuramadım ben. Niye vuramıyorum ki? Vurdu. Benim artık şuna bak. Ha? Aa, o gerisi kolay bu arada. Harbi bu arada. Gerisi çok kolay. Gerisi acayip kolay. Artık sürekli böyle vuracağım ki. Bir canı var. Çok kolay. Artık gerisi çok kolay. Bundan sonra ne var onu da bilmiyorum. Kesin. Ölsem var ya şu an var ya kafayı yerim orada. Geber yürü. Bay bay. Yeni top açıldı. Bakarız daha sonra. Patla. Bum. Patladı. Oo fabrika. Kaynar fabrika. Ve ben bir canı bitirebilecek miyim? Ciddi misin ya? Arkadaşlar devam edelim. Hayır. Hayır. Oğlum bununla ölsem nasıl yerim ki? Küçücük bir şey. Ha lazer ya. Hiç sevmediğim yer bura. Bastır. Oo. Gidiyordum ben Ankara'ya. Ve bunu da bitirdik. Hadi.
Evet, şu an mükemmel bir şekilde gidiyorum. Hayır, yıldız almadım. Aldım. Yıldız almazsam ben sevinirim. Hadi lazer, lazer git. Arkasına git, arkasına, direkt arkasına git. Evet, devam edelim. Hayır, yıldız almadım. Hadi. Aa, en zor yere geldik. Hayır ya, çok zor bu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.